Allah, نے, şah, Allah, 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 Allah. Daha her çapurcu bir var Allah. Vallahi Allah. Nasıl bir hayvan? Allah. Şey Allah da var mı? Rica gibi mi Allah?

জি <laughs> রে Allah amar mar mar ikhe gao ache na Allah amar god prak khwala amar god der rakha jo tai sirish kichu Allah job roye gelo Allah amar mat soket amar amur soket jawab di dis chob amar amur soket jawab di dis Allah Allah <laughs> Allah re. De... Allah de... Allah. De... Allah. De... Allah. De... Allah nasıl Allah, var tamara Allah, Allah. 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 <coughs> Allah. Allah. Allah <ologie> <répondre> 니가 갈라, 나 l a 라 gak a d 라